Davrandı.
Nedir Müjdat bu sahanın en önemli detayı biliyor musun? Hani diziliş ya da taktik çok organize olabileceğin bir zemin değil. Bu zeminin oyuncusunu iyi bilmen lazım. Mesela Fatih Hoca Babel'i oynattı. Bu zemin için doğru oyuncu. Hem şutörlüğü var hem güçlü bir oyuncu. En önemlisi Luyindama'yı oynattı. Maç boyunca o fiziksel gücünü hissettirdi mi? Hissettirdi. Niye Kasımpaşa pozisyona giremedi dersen Luyindama'nın çok ciddi bir etkisi var. Hani bu zeminin oyuncularını iyi tanıyor. Bu zeminde alayım, vereyim, terse çevireyim falan. Öyle oyun organizasyonları yapamazsın.
Yumuşak oyuncuları.
Burada biraz güçlü oyuncu üzerinden gideceksin. Onyekuru gibi oyuncuları da ancak ve ancak hataya zorlayacağın zaman rakibini, oyun dengede gidiyorsa atarsın oyuna, onu da doğru zaman attı. Mesela maç 1-1'den sonra Muslera'nın yaptığı hatadan sonra Galatasaray enerjisi düştü. Galatasaray motivasyonu biraz kaybetti. Motivasyonu geri getiren ve tekrar yüklenmesini sağlayan şey Fatih Hoca'nın yaptığı üst üste değişikliklerdir. O da çok formda bu arada, onu da söyleyeyim. Evet. Hem maç başı rotasyonu doğru, hem maçın içerisindeki hamleleri doğru.
Hamleleri hatırlatayım. Emre Kılınç, Onyekuru değişikliği, Ryan Babel, Ryan Donk değişikliği, Gedson Fernandes, Emre Akbaba değişikliği, Kerem Aktürkoğlu, DeAndre Yedlin değişikliği ve Martin Linnes'te de Belhanda'yı değiştirdi 82'de.
Donk hariç tamamı hücum katkısı verebilecek hamleler. Donk'a alışı da şöyle doğru. Top rakibe geçtiği zaman ilk müdahaleyi yapacak oyuncun güçlüyse orta sahada, ki Donk çok güçlü bir oyuncu, daha önce de burada oynamışlığı var o pozisyonda. O zaman geriye koşmazsın, daha sağlıklı hücum edersin. Yaptığı tüm hamleler doğru o yüzden Fatih Hoca'nın.